Ailede mutluluk sevgiye bağlıdır değerli kardeşlerim. Sevgi tek taraflı olmaz. Sevgi fedakarlık ister. Sadece evlilik yıl dönümlerinde bir çiçek vermek de, karşımızda sevdiğimize, eşimize hayatım, canım demek de o sevgi ispat edilmiş olmaz. Sevgi fedakarlık gerektirir. Sevginin olduğu yerde saygı olur. Kişi sevdiğine saygıda bulunur. Sevip saydığı kişiye karşı sabırlı olur. Kişi eşini seviyorsa, ailesini seviyorsa ona saygıda bulunduğu gibi ona saygılı olur. Aynı zamanda böyle bir yerde sadakat olur değerli kardeşlerim. Sevgide gönüller bir olur. Gönüller bir olunca samanlık seyran olur. Huzur sevgidedir, muhabbettedir. Onun için sevgimizi hep diri tutmamız, sevgimizi yeşertmemiz lazımdır. Rabbim her birimize aile saadeti ve mutluluğu nasip etsin. Aziz kardeşlerim, Allah'a emanet olunuz.